Arkadaşlar merhaba. Kuşlarımızla antrenmandayız. Kıvılcım havada. Kıvılcım da geliyor bu arada. Bayağı bir çalıştı arkadaşlar. Yarım saattir uçuyor. Hava oyununda olduğu için çekmiyorum videolarını. Biraz rahatlasın. Öyle çekeceğim. Görüyorsunuz bayağı bir çalışıyor. İnecek zaten şu anda. Bu arada geçen sene uçurduğum Arap vardı biliyorsunuz. Eke. Onu çıkardım. Asil kızı çıkardım. Asil kız biraz böyle fazla yumurtlamış herhalde. Ayağını çekiyordu. O yüzden bu tarafa aldım. Dinlensin diye. Asil kızı da çıkardım buraya. Azat'ı arkaya götürdüm. Azat da bir yavru yumurta görsün. Çünkü havada kalmıyor arkadaşlar. Havada kalış süresi az. Oynuyor falan ama havada az kalıyor. O yüzden arkaya götürdüm. O yavru yumurta görsün, rahatlasın. Asil kız da burada hem dinlensin hem de kendini toparlarsa uçuracağım. İki tane de eke çıkaralım ki eke de uçuralım. Bu da yandaki arkadaşın kuşları, o da uçuruyor. Şu an Kıvılcım gelecek, bakalım gelebilecek mi? Kıvılcım geliyor. Bu sonları arkadaşlar taklayı bayağı arttırdı yani 10 taklanın üzerine gitti. Hala bakın şu anda bile hararetli. Daha hava oyununu bırakmadı. Bıraksa yani bol taklalı güzel bir kuş izleyeceğiz aslında. Fişeği falan düzeltecek. Böyle böyle bakın hala çalışıyor. Böyle böyle yapa yapa çalışa çalışa güçlendirecek kendini. Hava oyunu da bırakacak. Bakalım ne yapacak? Evet, geliyor mu? Yanında aslında kuşlar olmasaydı, şu arkadaşın kuşları olmasaydı kafası karışıyor. Daha iyi performanslar sergilerdi ama şu an kafası karışıyor. Buradan dönersin sen. Kaçırdık. Geliyor.
Kıvılcım da indi. Bu şekilde antrenmanlara devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bizim Perdeli Arap neler yapacak. Bu zaten bir iki takla atıyordu arkadaşlar. Oyunu falan bırakmıştı. Şimdi en son bakalım. Benim için ne demiştim o zaman size? Kuşun genel tertibatı çok iyiydi. Bunun gerçekten genel tertibatı çok iyiydi. Böyle çok taklalı bir kuş değildi. Bir iki taklayla oynuyordu. Bakalım. Yavru oldu. Yavru büyüttü. Ekeleşti artık. Uçurup onu da görmek istiyorum hal hareketlerini. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.